Mai Yalı. Yazan Halit Ziya Uşaklıgil. Sabahtan akşama kadar boğazı bir uçtan bir uca gezinerek, vapurla iskele iskele dolanarak, işte hayatının işe yarayan kısmını geçirmiş, şimdi ardında boş bir mazi, önünde yine boş bir atiyle hayatının tek bir ezgisine tercüman olmaktan usanan sarı boruya ara ara yaklaşırdı. Şimdi ne kadar oluyor? Yirmi sene. Bu yirmi senenin içinde yirmi günlük olay yoktu. Aman ya Rabbi! Bu uzun yıllar şuracıkta nasıl geçmişti? Evvel bundan o kadar sıkılmamıştı. Zaten o hiçbir vakit kendisi için alelade bir hayattan daha fazlasını tasavvur etmemişti. Ta çocukluğundan beri zevkleri sade, emelleri küçüktü. Okulda derslerine çalışırken yalnız okulda bulunmak, derslere çalışmayı gerektirir diye basit ve sadece bir fikri rehber edinmişti. Hatta okuldan çıktıktan sonra bile hayal sahibi olmak neticesiyle akışını değiştirmeye gerek görülmemiş tesadüflerin hizmetiyle mesleğinin istikametine bir sapma gelerek bir küçük kayıtsızlıkla hayatının bütün gidişatını değiştirmiş, böylece İstanbul'un gezici parçalarına benzeyen bu vapurlardan birine mıhlanıvermişti. Evvela Üsküdar'a, Salacak'a, Harem'e gider gelirdi. Kabataş'a, Beşiktaş'a da uğrardı. Fakat belki birinci arzu olarak o vakit asıl hevesi Boğaziçi seferleriydi. Bu arzu gerçek oluncaya kadar epeyce sıkılmıştı. O da olunca artık arzu edilecek bir şey kalmadığı için sıkılmaya da sebep kalmamış oldu. Hatta kendisini mutlu addediyordu. Ufak tefek değişikliklerden başka, hayatın tek düze akışı sabahleyin Yeni Mahalle iskelesinden kalkmak, bütün Rumeli sahillerini birer birer selamlayarak köprüye gelmek, sonra hemencecik yine hareket ederek Anadolu kıyısını takip ederekten sabahtan akşama kadar boğazı aşağı yukarı inip çıkmaktan ibaretti. Kendi kendine, "Oh ne iyi, sonsuz bir gezinti" derdi. Bu gezintiden eğlenirdi. Hissetmek isterdi ki, devam ede gelen eğlenceler kadar can sıkacak şey yoktur. İki sefer arasında bir aradan yararlanarak ya Galata'ya gider, yetişememek korkusuyla heyecanla döner ya köprü kahvelerinden birine sokularak tavla oynardı.
Eğlenceleri hemen bunlardan ibaretti. Lakin pek az vakit sonra bunlarla yetinememeye başladı. Artık bu hayat usul usul bir eziyete dönmeye başlamıştı. Baharları biraz dirilir gibi olurdu. Etrafından boğazın yeşil tepeleri, taze güneşin altında tebessüm eden binaları geçerken kendinde bir yenilenmenin yaşandığını zannederdi. Şu etrafından sallanarak koşan ağaçların taze özüne benzer bir şeyin damarlarında da deprendiğini duyardı. Fakat yazın, kışın gücü kalmazdı. Yazın mesela bir cuma günü bütün gezmeye çıkmış halkı Meser burnuna götürürken, onda da şu vapuru burada kendi haline bırakarak onlarla birlikte çıkıp gitmek için şiddetli bir arzu uyanırdı. Fakat gitmek, bir parça hayatının kendisine ait bir şey olduğunu hissetmek için bu vapurdan kaçmak isterdi. O arabalardan birine atlayarak gidip mesela çırçır suyunda bir ağacın altına oturmak, sıcaktan kavrulan ciğerlerini o berrak serin suyla azıcık serinlendirerek, güneş altında bulunan beynini biraz dinlendirerek bir Hicaz faslı dinlemek için karşı konulmaz bir ihtiyaç duyardı. Fakat bu mümkün değildi. Parmaklığa dayanarak bir koşturarak çıkan çocuk, genç, ihtiyar, kadın erkek alayına gıptayla bakar, iskelede rıhtımda onların uzaklaştıklarını seyreder, bu gezintiyi hayalinde tamam etmeye çalışır, sonra zamanında dönüş seferini yapamayacağından korkarak acelesinden yerinde tepinir, bağırır, kızar, nihayet sinirli bir hareketle düdüğünün ipine asılarak çeker, bu gezinti yerini havayı hançerleyen bir feryatla yırtarak nasibi olmayan şu dünyadan bir an önce uzaklanmak için kaçardı. Yine kaçmak, gidip başkalarını alarak getirmek, her uğranılan yerde bu acı düdük feryatlarıyla kendisine ait olmayan gezmelere davet ederek yine çıkmak, yine inmek, sonra bütün o yüzlerce, binlerce taşınan halk serin ağaç altlarında soğuk sularla kanlarını tazelerken köprüde çinko kaplı sıcak kahvede tavla oynamak gerekirdi ve bu böyle işte yirmi seneden beri devam ediyordu. Kışın tipiler, yağmurlar, rüzgarlar başının üstünde dolanırken hemen oracıkta donu vermek, ölü vermek arzularını hissederdi. Bir dolu mangal, bir sıcak oda, bir yün örtü kaynar bir çay, burada ısınmak için ayaklarını yere vurdukça bunları düşünürdü. Bir zamanlar hiç olmazsa bu dayanılmaz mesai günlerini bitirdikten sonra geceleri bunları bulacak bir ev vardı. O zaman annesiyle kız kardeşini yeni mahalleye getirmiş, orada bir küçük eve yerleştirmişti. Her akşam son seferini bitirdikten sonra eve koşar, orada ruhunu ve fikrini dinlendirirdi. Ah, o mutlu aile saadetleri! Şimdi ondan ne kadar uzaktı ve ona ne kadar muhtaçtı.
O zaman evlilikten bahsedildikçe garip bir inatla reddeder, karşı çıkmak için türlü boş sebepler bulurdu. Bir zaman kardeşini sebep gösterdi. İşi onun mürüvvetinden sonraya tehir etti. Nihayet onu bir istihkam subayına vererek annesiyle birlikte göndermeye mecbur kaldıktan sonra aile hayatından da kendini mahrum etmeyi başarabileceği fikrine kapılmıştı. Lakin vapurun karanlık, dar bir köşesinde birbirinin aynı geceler sürüp gittikçe bu düşüncede aldandığını anlamakta gecikmedi. Lakin bilinmez nasıl bir ihmalle bir aile kurma tasavvur ve ihtiyacını daima ertesi güne tehir ede ede bir gün fark etmişti ki saçları ağarmış. Kendi kendine bundan sonra evlilik diye eğlenerek güler, omuzlarını silkerdi. Fakat her gün Karadeniz boğazına geldikçe ciğerleri bir aile ocağının mutluluk havasını arayarak şişer, İşte şu boğazdan ileride, ta uzak yerlerde annesinden ruhuna bir teselli havası getirecek rüzgar esintisini beklerdi. Lakin artık başka bir çare bulmuştu. Şimdi onlar gittikten sonra usul usul başlayarak nihayet büsbütün üstün gelen bir alışkanlıkla her akşam vapurdan eve gidiyormuş gibi meyhanelerden birine gidiyor, gecenin karartısı içinde uyumaya başlayan denize boş bir gözle bakıyor, boş bir zihinle düşünmeyerek yalnız iştahlıca yemek, derince uyuyabilmek için gözleri bulanıncaya kadar içtikten sonra vapura gidiyor, yatağının içinde rüyasız uyuyordu. Fakat şimdi onun sadece gündüzlere has bir rüyası vardı. Bu hayalden nasipsiz başta, kalbini dünyada kimseye verememek mecburiyetiyle boş hayatın üzerine kardan bir kefen çeken yalnızlık, usul usul savaşçı etkisini gösteriyordu, onu gittikçe sessizlik ve hüzne sevk etmiş, artık söylenebilecek sözlerin gereksizliğini göre göre hiçbir şey söylememeye alıştırmıştı. Arkadaşlarıyla bile birlikte olunca lakırdı etmez olmuştu. Kaptanla konuşmak yasaktır levhasını boynuna asarak gezse bile şaşılmazdı. O bu etkinin ilerleyişini görmemiş, anlamamıştı. Çünkü kendini tahlile bile üşeniyordu. Fakat yirmi sene süren bu boş hayat içinde bir gün, serseri bir rüzgarla gelmiş tohumdan bir çölün içinde yetişen narin bir çiçek şeklinde işte o rüya uyanıvermişti. Bu rüya mavi boyalı bir yalıydı. Küçük fakat zarif, pencerelerinin yeşil panjurlarıyla, şehnişininin oyma tahtadan kenarlarıyla, çatısından sarkan nazik oymalarla oracıkta bir demet çiçek görünümüyle duran hoş bir yalıydı.
Bir gün yine Karadeniz Boğazı'ndan annesine selam gönderen bir bakışla bakarak köprüye her zamankinden daha fazla bir yorgunlukla avdet ederken onu görmüştü. Birdenbire şaşırmıştı. Bu yalıyı yeni yapılmış bir şey zannetti. O gün şu bir dakikalık bakışının isabeti içinde o kadar hoş bir mutluluk yuvası şeklinde görünmüştü ki, her vakit önünden geçtiği halde bugün duyduğu hissi daha önce duymamış olmasına ihtimal veremiyordu. Kalbinde birden o zamana kadar hissedilmeyerek geçen etkilerin serpilmesiyle bir arzu uyandı. Bu yalı kendisinin olsa, böyle makineye verilen iki emir, çımacılara yukarıdan fırlatılan bir yığın azar arasında doğuveren bu arzuyu hayalinde takip etti ve ilk defa olarak bu adam hülya kurmuş oldu. Evet, bu yalı kendisinin olsa. Bir hayal görerek kendisini orada, yazın sarmaşıkları arasında kaybolması lazım gelen şehneşinin kenarında, arkasında yalnız gömleğiyle, başında ince bir takkeyle, ayaklarında terlikleriyle, keten bezinden açılır kapanır bir sandalyeye yaslanmış gördü. Sonra onu gördü. Onun ismini bilmiyordu. O ki bu rüyayı kendisiyle paylaşacaktı. Hatta ona zihninde bir yüz bile düzenlemiyordu. Bir kadın, kendisini sevecek bir kadın kalbi. Ancak o kadar. Bu rüyayı bulduktan sonra böyle kendisini seven bir yüreğe ihtiyacının şiddetini aniden anlamıştı. Buna bir de çocuk ilave ediyordu. Hatta bunun tafsilatını da düşünüyordu. Çocuğun saçları derin kırpılmış olacaktı. Buna merakı vardı. Çocuk tombalak sekiz yaşlarında bir herif olacaktı. Hayır, olmuş bulunacaktı. Madem ki bu rüyanın gerçekleşmesi artık mümkün değildi, hep olsa demiyor, olmuş olsaydı diyordu. Fakat ne önemi var? Mesele rüyanın gerçek olmasında değildi. Artık her defasında oradan geçerken bir tebessümle bu mavi yalıya bakarak rüyasını yaşardı. Bütün aşağı yukarı inip çıkarken bu rüyayı takip ederek ve bunun geçmişe veyahut geleceğe nispetini karıştırarak kırk beş yaşında olduğunu, hayatında bundan sonra dolmak mümkün olmayan bir boşluk bulunduğunu unutur, hızlı bir çıkarma işlemiyle geçmişinden yirmi seneyi çıkararak geçmiş hayatını yeniden bu rüyayla yaşamaya başlardı. Öyle vakitler olurdu ki bu hayal binasını imar edilmiş olarak kurmak için akla yatan bir temel bulmaya çalışırdı. Bu yalıyı mesela bin liraya alacaktı. Bu parayı maaşlarından biriktirmek için hesap yapardı.
Ayda dört lira kadar arttırmak mümkün olsa senede hemen elli lira edecek, şu halde bin lira için yirmi sene beklenecek. Bu neticeye gelince hesaba inanamazdı. Bin kere tekrar ettiği bu hesabı bir daha yapardı, gözlerini yumarak, parmaklarının yardımına başvurarak yeniden yapardı. Yirmi sene. Demek bütün burada geçen hayat yine böyle geçmiş olmalıydı ki bin lira elde edilmiş olsun. O zaman hayali değişir, esası bozar, başka şeyler icat eder, daha önce icat olunmuş bir şeyi beğenmez, onu bırakıverir, diğer birini bulmakta güçlük çeker, çaresiz kalınca evvelden bulunmuş sebeplerden vazgeçer, hayale yine bir varsayım noktasından başlardı. Aman Allah'ım! Bir mutluluk hayali kurmak bile insanlar için böyle zor muydu? Bin liranın olduğunu varsayarak, fakat bu noksan kalbinde fena bir tesir bırakırdı, bu mavi yalıyı alırdı. Kendisi yine böyle bir adam olacaktı. Yüksek şeyler düşünmeye hayal gücü yetemezdi. Ya böyle ya buna benzer bir şey. Önce asıl önem verilmesi gereken şey bu mavi yalıydı. Kendisini unuturdu. Kendisi ne olursa olsun fakat bu mavi yalı her halükarda mevcut olmalıydı. Daha sonra o kadın ve o çocuk. Ah, onları nasıl sevecekti? Karısıyla beraber geceleri rıhtımda mehtaba çıkacaklardı. Karısının zarif bir yeldirmesi, başında ipekten ince bir örtüsü bulunacaktı. Hatta çocuğu da beraber olacaklardı. Gecenin rutubetinden nezle olmasın tedbiriyle çocuğa bir başlık giydirmek lüzumunu bile düşünüyordu. Kendisinin elinde bir kamçı olacaktı, bir fino köpeği idare eder gibi o maskarayı arkasından bu kamçının mini mini temaslarıyla denize yaklaşmasının önüne geçerek öyle ayın altında yürüyeceklerdi. Bir gün Büyükdere gezmesinde böyle bir frenge rast gelmişti de ne kadar hoşuna gitmişti. Gecenin hoş sessizliği içinde onlarla gezerken kalbi nasıl sevgiyle dolacaktı ve ne kadar mutlu olacaktı. Onlar da kendisini sevecekti. Hatta sevilmek lezzetini tamamıyla hissetmek için bu rüyaya bir de hastalık ilave ederdi. Bir vakit o hasta olmuştu da çımacının elinde kalmıştı. Lakin o zaman ona karısı bakmış olacaktı. Yatağının başında bekleyecekti karısı. Gözlerini açsa o da uyanacaktı, koşacaktı. Çocuk bile babasını yatıyor gördükçe odanın içinde ağlamaya vesile bulmak için huysuzluklar çıkaracaktı. Sonra babasının yatağına tırmanarak yanına sokulacaktı. Sokulacak, babam iyi olsun diye yanında uyuyacağım fikriyle minik başını onun yüzüne yanaştırarak içini çeke çeke uyuyacaktı. Ah, o bunların arasında bu hastalıktan ne mutlu olacaktı.
Yirmi sene boş geçen bir hayattan sonra bir soğuk günde artık yorgun vücudunu dinlendirecek bir yatak bulmak ihtiyacının her zamankinden fazla meydana çıktığı bir zamanda başlayan bu rüya birden o kadar kuvvet kazanmış oldu ki, doldurulmaya muhtaç olan geçmiş hayatı bununla dolu vermişti. Bu rüyanın geleceğe değil geçmişe ait olduğunu bilirdi. Onun için gerekli bir duygu değişikliğiyle hep yirmi sene öncesine geri dönerek başlardı ve adeta bunu gerçekleşmiş farz ederek kendini aslını deşmekten itinayla engellediği bir dalgınlıkla bu rüyanın içine girerek yaşadıkça daha yaşamak için kuvvet bulurdu. Bütün bu kışı onu her geçişinde görmekle, seyretmekle, sonra hayalini tekrar tekrar başlayıp süslemekle geçirdi. Kapalı panjurlardan kimsenin oturmadığı anlaşılan bu mavi yalıda, onun arzusundan başka bir kimsenin bulunmaması gerçeklik kuruntusunu güçlendiriyordu. Ona baktıkça gülümseyerek, "Benim yalı, benim mavi yalı" derdi. Hatta bahar gelince havalar biraz da ısınsa, ailesiyle birlikte o rüyasının karısıyla çocuğuyla beraber buraya geçeceklermişçesine kalbinde yaz için bir bekleyiş bile vardı. Sonra birden kendi kendine güler, düdüğünün ipine asılarak acı bir feryatla mavi yalıdan uzaklaşır giderdi. Nihayet bir gün, yaz başlarına rastlayan fakat Nisan havasının bir dönekliğiyle Ağustos sıcaklarına nazire yapan bir günde akşam seferi yapılacaktı. Sabahtan beri köprüden Boğaziçi'nin sonlarına kadar her gün aynı tek düzelikle tekrarlanan seferlerin artık bu sonuncusu olacaktı. Bugün her zamankinden fazla yorulmuştu. Hava ağırdı. Karadeniz boğazından püsküren serince havada bile bugün güneşin kızgın sıcağı altında bunalan beynine, yanan ciğerlerine ferahlık verecek kuvvet yok. Artık bu sonsuz seferlerden bugün her vakitten fazla hissediyordu ki bıkmış, usanmış. Birden bir ses ismini çağırdı. O başını çevirdi. Kendisine gülerek, "Tanıyamadınız mı?" deniyordu. O tanıyamıyordu fakat dikkatli davranarak olumsuz cevap vermekte de acele etmiyordu. Bu Bahriye albayına, kordonlarına, gülümseyen çehresine, mutlu görünümüne hatıralarını kazıyarak uzun uzun bakıyordu. Sonra birden hatırladı. Bu eski okul arkadaşını tanıdı. Senelerin ilave ettiği şeylerden onu soyarak bu görünümün içinden o eski dost simasını buluverdi.
O vakit ellerine sarıldı, ayakta görüştüler. Onun anlatacak bir şeyi yoktu. İşte böyle ben buradayım, hep o eski hal diyordu. Arkadaşına da sormuyordu. Ne gereği var, işte görmüyor muydu? Onun mutluluğunun yanında kendi hayatının hüsranı daha fazla meydana çıkmış gibiydi. Bu gençlik arkadaşını yeniden görmenin memnuniyetiyle beraber yüreğinde gizli bir sızı vardı ki onu görmemiş olmayı tercih ettiriyordu. Ona önemsiz şeyler sordu. Hep böyle eski şeylerden, okul hatıralarından bahsediyorlardı. Fakat bahis ilerledikçe o artık daha çok sıkılıyor, bu sohbetin bir an önce hitama ermesini bekliyordu. Bir aralık iyice sahile yanaşarak vapurun dalgaları rıhtıma püskürürken o rüyasının mavi yalısını hatırladı. Başını çevirdi fakat bu defa gördüğü şey her zamankinden başka bir şeydi. İşte o rüyasının karısıyla çocuğu şimdi yeşilliklenen sarmaşıkların arasında şehneşinin kenarına dayanmış bakıyorlardı. Şimşek şeklinde geçen bir kuruntuyla rüyasını hayat bulmuş zannetti. Sonra birden kadının dönerek çocuğa bir şey söylediğini, çocuğun vapura bakarak elini salladığını gördü ve bu selam kendisineydi. Evet, evet kendisine bakıyorlardı. Sonra birden bu hayal görüntüsü içinde eski arkadaşının sesini işitti. O, buraya çıkıyorum, izninizle yine görüşürüz diyordu. O zaman gerçeği anladı. Kalbinde bir şey kırıldı. O mavi yalıyı göstererek, işte burasını aldık diyordu. Evet, fakat orasını almakla onun hayatının biricik süsü olan rüyayı almışlardı. Onu çalmışlardı. Bu defa semaları yırtmak isteyen bir düdük feryadıyla sanki rüyasının son nefesini verdi. Ve bundan sonra hep oradan geçerken göğsü kabararak mavi yalıya bakmamak için başını çevirirdi.